Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. on bir Ekim tarihinde de yeni bir atölye çalışmamız başlıyor. beş basit adımda çekim yasasının sırrı. Ee, offline eğitim videolarının olduğu, aynı zamanda Theta Healing, Jazz ve E F T gibi birçok şifa çalışmasının da içerisinde bulunduğu bir atölye çalışması olacak. İlgilenen arkadaşlarım WhatsApp'tan iletişime geçebilir. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında şu an neler oluyor? Bunlara bakalım. Asılan adam geldi. Ee, şu an iki tarafında kendini çektiği bir sürecin içerisinde olabilirler. Sakin bir enerji var aralarında. Birbirleriyle ciddi bir savaşın içerisinden çıkmışlar olarak görünüyor. Hala birbirlerine karşı bir rekabet içerisindeler. Ancak burada yaşadıkları sıkıntılı süreçlerden dolayı iki taraf da ciddi şekilde yorgun düşmüş diyebiliriz. Burada geçmişte takılı kaldıkları birçok şey var. Tatteret kartı geldiği için Tatteret biraz şey bir karakterdir. Duygusuz, mantık çalıştıran, soğuk enerjilerde daha çok para odaklı, para ve statü odaklı bir karakterden bahseder bize. Şimdi burada daha çok böyle aklınızdaki kişi, üçüncü kişinin bu tarz isteklerini, arzularını karşılamakta zorlanıyor olabilir aynı zamanda. Ciddi şekilde geçmişteki durumlarla ilgili yorucu bir süreçten geçtikleri ve şu an daha çok böyle iki tarafında sessiz sakin kaldığı, kendi alanına çekildiği bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Çözülemeyen sorunların çözülmesiyle ilgili beklentileri var ama ciddi bir yıpranmışlık var. Uzun süredir beraber olabilirler, uzun süredir e, bu savaşın içerisinde olabilirler, birbirleriyle olan savaşın içerisinde olabilirler. Geçmişle ilgili ciddi şekilde takıldıkları durumlar var diyebiliriz. Bu alanı e, çözemedikleri bir sürecin içerisindeler. E, bir taraf çok ciddi şekilde baskı uyguluyor olabilir ve manipüle eden bir enerjisi olabilir. E, genel olarak sessiz, sakin, sanki e, aralarındaki sular, o E, kötü enerjiler durulmuş gibi dışarıdan, çevreden görülüyor olabilir. Ama asıl durum burada içten içe devam etse de ciddi bir yorgunluk durumundan kaynaklı mecburi durma durumu var diyebilirim. Şimdi neden böyleler buna bakalım. Fareler, şizofreni, beklenti, yosma ve kılıç şövalyesi. Yani şimdi burada şöyle söyleyeceğim. Ee, ruhsal olarak çok ciddi şekilde manipüle eden bir enerji olabilir aralarında. Birbirlerine karşı ciddi duygusal bir manipülasyon uyguluyor olabilirler. Ee, beklentiler karşılanmıyor olabilir. Şimdi kılıç şövalyesi ile beraber kılıç şövalyesine baktığımızda kavgadır, gürültüdür, kuruntudur, rekabettir, soğukluktur. Ama burada şöyle bir enerji var. Bakın fareler kartı içini kemiren durumlardan aynı zamanda maddi olarak da e, paranın ya da maddi şeylerin çalınmasından bahseder bize. Şimdi burada ciddi şekilde e, maddi olarak zorlandıkları bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirler. Beklentilerin karşılanmadığı, karşılanamadığı, sürekli bir duygusal ve ruhsal olarak yorucu bir sürecin içerisinde oldukları, sürekli böyle e, mutsuz, huzursuz, sürekli huzursuzluk içerisinde olunan, e, hiçbir şekilde beklentinin karşılanmadığı, hiçbir şekilde karşı tarafın mutlu olmadığı bir süreçten geçmişler. Ve sürekli bir kavga enerjisi var burada. Devam ediyorum. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Şimdi burada bir aile olma durumları olabilir. Bir evlilikleri olabilir. E, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin. Şimdi öncelikle buradan gidersek eğer bu olasılık üzerinden gidersek e, aralarında bir evlilik varsa, hatta çocuklar varsa, evlilik olmasa bile bir çocukların ortak bir çocuk durumu varsa, yani evlenmiş ayrılmış olabilirler. Burada e, aklınızdaki kişi aslında bu alanı toparlamak istiyor diyebiliriz. E, güven duygusu çok ciddi şekilde sarsılmış, öfkeli bir enerjide. E, bu alanı aslında iyileştirmeye çalışıyor ama ciddi bir boşluk durumu var. Buraya bir kart alacağım. Daha da netleştireyim çünkü biraz arafta kaldı orası sanki. Evet. Dengeye gelmeye çalışan bir enerjide. Aslına bakarsanız burada aklınızdaki kişi karşı tarafı idare etmeye çalışıyor. Ee, ciddi bir boşluk var. Güveni ciddi şekilde sarsılmış aslında ama bir şeyleri geride bırakamıyor. Yani bu dediğim gibi çocuk olabilir, bir aile birliği olabilir. Bu yüzden bırakamıyor olabilir. Bir şeyleri düzeltebilir miyiz dediği bir süreçte ama buradaki o bir şeyleri düzeltebilir miyizin altında yani duygu vesaire yok. Yani burada mecburiyetler ya da e, alışkanlıklardan kaynaklı bir durum var diyebilirim.
Şimdi diyorsanız ki evlilik vesaire böyle bir şey yok diyorsanız da ciddi bir güven problemi içerisinde olabilirler. Bir aldatma, aldatılma gibi bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirler ve e, aralarındaki ciddi şekilde dengeler bozulmuş olabilir. E, burada güvenle birbirleriyle buluştularsa eğer, kuponuz çünkü güvenilir beraberliklerden bahseder bize. E, burada o güven duygusunun artık ortadan kalktığı, E, güvenin suistimal edilmesiyle beraber ciddi öfke patlamalarının yaşandığı bir süreçte olabilir. E, dengeye gelmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Aradaki enerjiyi dengeye getirmeye çalışıyor. E, idare etmeye çalışıyor ve burayı şifalandırabilir miyim dediği bir bakış açısı içerisinde. Şimdi burada öyle bir enerji var ki e, biraz şey gibi, e, yani haklı haksız kime göre neye göre orası farklı bir durum ama aklınızdaki kişi bu alanı şifalandırmak istiyor. Her ne olursa olsun, ister o haklı olsun, ister karşı taraf haklı olsun, hiç fark etmiyor. E, düzeltmek istiyor burayı. Şimdi üçüncü kişinin amacına Aziz, çocuk, çevrenin etkisi ve yıldırım. Şimdi burada ortak bir çocuk olma durumu vesaire, bu enerji yüksek geliyor. Ee, Aziz kartı bize eşten bahseder, evli bir erkekten bahseder genel manada ya da eşten bahseder de diyebiliriz burada. Ee, şimdi ciddi şekilde bir yıkımın içerisinden geçilmiş, e, yıldırım kartıyla beraber çevrenin de çok ciddi şekilde baskılarının baskısının olduğu bir süreç e, olarak görülüyor. E, burada birçok şey ortaya çıkmış olabilir ve e, sosyal çevre tarafından biraz bu durum e, yargılanmış olabilir. E, bu yani şöyle örneğin evlidir sizinle, e, ortaya çıkan bir durum vardır bu kişiyle. E, bu da olabilir yani demek istediğim burada her türlü e, baskı altında olduklarını söyleyebiliriz. E, bu noktada amacı ne dediğimizde Selçuk Sasa olarak geliyor. Aslında burada biraz daha karşı tarafı, e, karşı tarafta evlilik yoksa evlenme isteği içerisinde, evliyse de eğer aklınızdaki kişiyle e, buradaki enerji daha çok böyle Selçuk Sasa ile beraber e, tutku enerjisiyle beraber karşısındaki kişiyi elinde tutma isteği var diyebiliriz. Ama biraz şöyle bir durum var. Çok akıllı bir karakter olarak hissettiriyor. Yani akıllı bir kişi olarak. Buradaki akıl tabii ki şöyle. Yani kurnazca kendi çıkarları için harekete geçen bir enerji olarak e, geliyor. Biraz entrikacıdır çünkü Selçuk Sasa inatçıdır. Burada bazı entrikalarla e, bu alanı toparlama isteği içerisinde ama bunu çok da göstermeyen bir durumu var diyebilirim. Ortak enerjilerine buna bakalım. Yılan, yeniden doğuş, mücadele, mukavemet, kaygı ve kılıç beşlisi. Ee, aslında biraz önce dediğim gibi ciddi bir savaşın içerisinden çıkmışlar. Birbirlerini çok yaraladıkları bir süreçten geçmişler.
E, ve yılan kartıyla çok yaralayıcı cümleler, kelimeler, davranışlarda birbirlerine karşı bulunmuş olabilirler. O yorgun düşme enerjisi de geldi ya, ortak enerji o kadar çok birbirleriyle mücadele içerisine girmişler ki çok çok yorucu bir süreç ortaya çıkarmış. Hala da bu savaş var aslında. Sadece çok görünmeyen şekilde e, belki manipülasyonlarla vesaire devam ettiriliyor ya da biraz daha seviyesi düşürülmüş olabilir. E, iki tarafta da kaygı var e, ama burada ne yaşanmış olursa olsun iki tarafta, bir taraf çok göstererek bu alanı düzeltmeye çalışıyor ama bir tarafta göstermeden ama yine de evet ben de düzelsin istiyorum dediği bir süreçte. Sizin ilişkiniz ne durumda aklınızdaki kişiyle? Sunit, dışarıdaki yanlış seçimler, yalan. Buraya da bir kart alacağım. Şimdi Sunit dengesiz enerjilerden bahseder bize. Ciddi bir dengesizlikten bahseder. Ee, dışarıda çok modern, evde geleneksel olan, bencil enerjilerdeki bir karakterden bahseder. Evet. Şimdi burada aslına bakarsanız sizin ilişkinizle ilgili kendinizle iki tarafta kendini dışarıda hissediyor olabilir. Burada ciddi bir ayrılık konuşması yapılmış olabilir. Bazı şeylerin ortaya çıkmasıyla beraber, bazı şeylerin öğrenilmesiyle beraber ki bu daha çok böyle bir yalan dolan gibi e, bir durum olabilir. Ya da aldığı bir kararı, kararı yanlış görüyor olabilirsiniz. Ya da sizin aldığınız bir kararı o yanlış görüyor olabilir. Her ne olursa olsun burada dengesiz bir enerji oldu. İki tarafın aslında ne yapacağını çok bilmediği, hatta bu ilişkinin ne olduğunu bile iki tarafın tam olarak adlandıramadığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ama her ne oluyorsa olsun iki taraf da, yani siz de karşınızdaki kişi de birbirinizden uzakta olarak geliyorsunuz. Fiziki olarak yakın bile olsa ruhsal olarak e, bir veto durumu var gibi hissettirdi. E, kötü hissediyorsunuz. Burada sosyal çevre tarafından da dışlanmış olabilirsiniz bazılarınız. Kolektif bir açılım. Hepinize hepsi uymayacaktır. İçerisinden size uyanları alın. Hoşunuza gitmeyenleri sisteme iade edin. Yani burada ortaya çıkan yalanla, dolanla, yapılan e, durumlarla, alınan kararlarla ilgili e, sürecin devam etmesi var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ve buradaki durum da aslında alma verme dengesinin ne kadar e, bozuk olduğunu fark ettiğiniz bir süreç olabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi üçüncü kişiyle ilgili e, işte şunu hallediyorum, bunu yapacağım, şöyle yapacağım derken size sevgiyi bile kırıntı halinde verirken karşı tarafı size söylediğinin tam tersine davranmış e, olabilir. Alma verme dengesinin ciddi şekilde bozulduğu bir durum var. Şu açılımın başından beri garip bir, <laughs> garip demeyeyim de Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, açılımlarda e, o açılımın enerjisine girersiniz. Yani e, kuantum alana girmek gibidir bu. Oradaki enerji neyse e, ruh haliniz, bedeniniz ya da aile dizimi gibi çalışmalara katıldıysanız bilirsiniz. Enerji hemen sizi alır, e, farklı bir duruma getirir. Açılımın başından beri farklı bir sakinlik durumu var. E, sadece sizin kartlarınızda gelene kadar e, çok böyle stabil, sakin, çok e, farklı bir sakinlik, yani boş vermişlik gibi bir sakinlik diyeyim. Ama sizin kartlarınızdan itibaren, bakmaya başladığımdan itibaren, şu alandan itibaren e, ciddi bir kalp çarpıntısıyla başladı. Burada ciddi bir korku durumu olabilir ama diğer kartlara baktığımızda orada ciddi bir eminlik var sanki. Yani her ne olursa olsun bir şeyleri toparlarız ya da her ne olursa olsun o alanı düzeltiriz gibi bir enerji var orada. Şimdi yakın gelecekte üçlü durumla ilgili neler olabilir? Şimdi burada ciddi şekilde hırslı oldukları bir sürecin içerisinde olacaklar. Bir kart daha alacağım buraya da. Hatta iki kart alacağım. Evet. Şimdi burada ciddi şekilde hırs yaptıkları bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Ee, gerçekte ne olduğunu göstermeseler de arka tarafta ciddi bir intikam alma, hırs enerjisi var. İşte bir taraftan çok iyi görünseler de aslında arka planda çok ciddi savaşlar devam edecek gibi görünüyor. Çiçekler kartıyla beraber şimdi çiçekler kartı bize e, burada güzel enerjilerden bahseder, öyle söyleyeyim. Artık e, bir şeylerin düzelmesidir, yeni fırsatların ortaya çıkmasından bahseder, umuttur. E, her şey düzeliyor enerjisi verir bize. E, burada biraz yani belki sizin düşündüğünüz gibi bir ilişki olmayabilir iç, içlerin, içerisinde bu kişilerin. Konuşamadım. Yani şöyle söyleyeyim. E, örneğin sizin için bir ilişki içerisinde her şey e, açık olması gerekiyordur, net olması gerekiyordur ama burada daha çok bir arkalarından, birbiri arkalarından iş çevirseler bile yine de birbirlerinden kopmayan bir enerji var diyebilirim. Şimdi burada kılıç dokuzlusu pişmanlık enerjisidir, uykusuzluktur. Neden de e, kart aldığımda kupa üçlüsü, sonuç olarak da kupa altılısı geldi. Yani bu ne demek? Şu anki e, üçlü durumun içerisinde olmaktan dolayı ciddi bir pişmanlık e, ve sıkıntılı süreçlerin içerisinde olacaklarını gösteriyor bize. Ama sonuç olarak da burada zafer kazanma durumu var. Yani şöyle söyleyeyim, burada ne yaşanmış olursa olsun e, Garip bir şekilde birbirlerini tamamlıyorlar yani. E, yani garipten kastım şu. E, şimdi bir taraf maddiyata çok önem veriyor. E, diğer taraf aslında duygu olmasa da yine devam etmesi gerektiğine dair bir inanç var. O yüzden çabalıyor. Yani aşk, sevgi gibi bir durum olmasa da yine de beraber olmayı tercih ediyorlar. Öyle diyeyim. Şimdi sistemin size mesajı ne? Buna bakalım. Sincap ruhu geldi. Hemen mesajı okuyalım. Kendinize inanın dedi. Düz geldiği için kehanet mesajını veriyor ve diyor ki bilgelik ve deneyim kazandınız ve gereksindiğiniz her şeye sahipsiniz. Çok çalışmanız ve kutsal ruhun cömertliği sayesinde kaynaklarınız bol. Sincap ruhu size topladığınız ve sakladığınız palamutların müthiş bir büyüme potansiyeline sahip olduğunu hatırlamanız gerektiği zaman ortaya çıkar. Onun için her şeyin her zaman yeterli olduğunu ve yaşamak istediğiniz gerçekliğin yaratılmasına ortak olmak için gerekli her şeye sahip olduğunuzu bilerek rahatlayın. Çalışıp hazırlanarak bilgelik ve güç kazandınız. Ne kadar büyük bir potansiyeliniz var. Kendinize inanın çünkü kutsal ruh size inanıyor ve sizin ve sahip olduklarınızın yeterli olduğunu bilmenizi istiyor. Bu gerçek kendinizi güvende hissetmenizi sağlamıyor mu? Sağlamalı çünkü şu anda ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz dedi. Kendi içinizdeki güce odaklanmanız gereken bir sürecin içerisindesiniz. Ee, bu noktada onsuz yapamıyorum, o olmadan işte yapamam gibi gibi düşünceleriniz varsa aslında her şeyi e, yapabilecek enerjide olduğunuzu size hatırlatıyor diyebiliriz. Ya da mutlu olmak için elinizde birçok kaynağın olduğunu, sadece bu kaynakları görmeniz gerektiğine dair bir bilgi de olabilir. E, ya da bazılarınız farklı şekilde de yorumlayacak olabilir. E, sistemin size gelen mesajı en iyi siz alabilirsiniz. Şimdi kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Hoşunuza gitmeyenleri sisteme sevgiyle iade edin. Hoşunuza giden, gidenleri de aldım kabul ettim deyin. Ancak hoşunuza gitmeyenleri, sizi rahatsız eden, duyduğunuz şeylerin içerisinde size rahatsızlık veren, veren durumları da e, lütfen değerlendirin. Tarot bir fal değildir. Tarot sizin hayatta e, yol alırken yolunuzu aydınlatacak araçlardan biridir. Hoşunuza gitmeyen durumların hayatınıza gelmemesi adına ne yapabilirim'i değerlendirip bu alanda harekete geçmeniz çok çok kıymetli. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.